E ben demli içiyorum. Ya şunca zamandır ezberleyemedin mi Begüm? Aklın mı kıt? Çayı demli, kahveyi orta, çayı demli, kahveyi orta. Bakayım tostun malzemesini bol tuttun mu? Hı, İdare eder. Nefise teyzem. Günaydın.
Günaydın.
Ay günaydın diyorum da gerçi uyku tutmamıştır ki. İnsanın biricik torununun kapıyı çarpıp çıkması çok acı, çok.
Evet, acı. Aleyna nasıl?
Çok üzgün, yıkılmış. Yani babasının kendisini şantaj malzemesi olarak kullanması çok dokunmuş, hazmedemiyor. Neyse. Allah'tan <laughs> öyle depresyona girip Hindistan'a falan gidiyorlar, böyle saçlarını örüyorlar, halanıyor, halanıyor. Ben vardım da Allah'tan depresyona girip.
Aleyna öyle bir çocuk değil Berrin.
Hı. Çok şükür.
Otur, otur, otur Berrin, otur. Ne olur otur.
Çağırdın, hemen geldim Aziz eniştem.
Sağ ol. Afiyet olsun, devam etseydin.
Sağ ol, sağ ol.
Prensesim, iyi mi?
Sağlığının maşallahı var. Hatta dünden beri kilo da aldı. Ama tabii müthiş üzgün. Aziz eniştem, ay gelmeden bir fotoğrafını çektim. Belki bakarsınız da hasret giderirsiniz diye. Bak, Allah'ın aşkına şuna bak, bak, bak.
Tatlım benim. Tamam. Berrin, kafi. Sen Aleyna'ya söyle, eve dönsün. Babaannesini beni dinlemiyor, belki seni dinler.
Söylüyorum eniştem, hep söylüyorum. Sabahlara kadar dertleştik. Aha, şuramda ağladı. Babama çok kırgınım. Asla, kat'a, ölene kadar onu affetmeyeceğim diyor.
Ne büyük laflar bunlar. Ne demekmiş ölene kadar affetmeyeceğim.
Şimdi Nefise teyzem sen yaşın gereği gençleri anlayamıyorsun. Ama Aleyna bana çekmiş. İnatçı, gururlu.
Aleyna gecekondularda yaşayamaz.
Doğrudur.
Onun yeri burası. Sen onu bir şekilde ikna et. Karşılığında da Ben de senedi yırtayım.
Senedi saklıyor mu hala? Senedin. Eniştem senedin, sepetin ne önemi var? Ben Aleyna ile konuşacağım. Onu ikna edeceğim. Söz, söz döndüreceğim eve.